Norveç parlamentosu saldırılarda ölen 77 kişiyi anmak için toplandı. Norveç Başbakanı Jens Stoltenberg 21 Ağustos'ta milli anma töreni düzenleneceğini açıkladı. Stoltenberg, Norveç halkını cadı avı başlatmamaları yönünde uyardı ve bu trajediden hepimizin öğreneceği çok şey var dedi. Saldırıların acaba kendimizi farklı şekillerde ifade edebilir miyiz sorusunu düşünmek için fırsat verdiğini belirten Stoltenberg, bu söylediklerim internette ve günlük yaşamda kendini ifade eden politikacılar ve yayımcılar içindir diyerek herkesin ne dediğine ve üslubuna dikkat etmesi gerektiğini söyledi. Törende parlamento sözcüsü Dag Terje Andersen kurbanların adını okurken milletvekilleri, bakanlar, Kral 5. Harald ve Veliaht Prens Haakon sessizlik içerisinde kurbanları andı. Norveç Milli Marşı'nın da okunduğu anma töreninde konuşmaların arasında keman çalınması dikkat çekti. Almanya'nın Duisburg kentinde de Norveç'te hayatını kaybedenler için bir anma töreni düzenlendi. DİTİB Duisburg Merkez Camii'ndeki programa Katolik Kilisesi, Protestan Kilisesi, Yahudi cemaati de katılarak Norveç'teki katliamda yaşamını yitirenler anısına Barış ve Kardeşlik için Gül adlı bir program gerçekleştirdiler.
In Oslo, das die ganze Welt bewegte.
Öte yandan terör saldırısında hayatını kaybeden Türk kızı Gizem Doğan için de Norveç'in Trondheim şehrinde bir cenaze töreni düzenlendi. Trondheim'da cenaze töreninin düzenlendiği futbol sahasına Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ ve Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu da katıldı. Bozdağ ve Davutoğlu Doğan ailesine taziyede bulunduktan sonra cenaze namazını kılmak üzere yerlerini aldılar. Kur'an-ı Kerim okunması ve helallik istenmesinin ardından cenaze namazı kılındı ve dualar edildi.
Rabbil alemin.